İkinci Başkan ve İcra Kurulu Başkanımız Ahmet Nur Çebi, As Başkan ve Futbol Transfer Komitesi'nden sorumlu Yönetim Kurulu üyemiz Deniz Atalay, Yönetim Kurulu üyemiz Ahmet Ürkmezgil, Pazarlama ve Sponsorluklarından sorumlu Yönetim Kurulu üyesi Mete Vardar basın mensuplarıyla bir araya geldi. Samimi ve keyifli bir ortamda geçen kahvaltının ardından Ahmet Nur Çebi ve Deniz Atalay basın mensuplarının sorularını yanıtladı.
Evet, günaydın arkadaşlar. Günaydın, hoş geldiniz. Sorularınız varsa sorularınıza cevap vermeyi arzu ediyorum. Buyurun.
Hemen akşamki mücadeleden başlayalım başkanım. Çok zorlu bir mücadele olacak. Ama dün akşam gelen yemekte de centilmence bir hava vardı. Akşam mücadeleyi nasıl değerlendiriyorsunuz?
Valla Trabzon kendi evinde oynayacak ama bizim Beşiktaş olarak da ikinci devreye çok iyi bir şekilde başlama arzumuz var. Biz de hazırlandık. İyi olan kazansın demek klasik bir sözdür ama ben Beşiktaş'ın kazanmasını arzu ediyorum. İnşallah bu akşam bir galibiyetle buradan ayrılırız diye temenni ediyorum. Valla Beşiktaş şampiyonluk için oynayacak. Yani önümüzdeki ikinci yarı sezonda şampiyon olmak için oynayacağız. Sonuç itibarıyla Fenerbahçe ile aramızda çok puan farkı var. Şu anda lider vaziyette. Ancak şunu da söylemek istiyorum ki yani sonuçta bunlar maçlar müsabakadır. Kaybettiğimiz gibi kazanmasını bileceğiz. Onların da kaybedeceği maçlar olacaktır. Farkın kapanmaması diye bir şey matematik olarak zaten mümkün. İnşallah fark kapanacaktır. Valla transferlerle ilgili ben şunu söylemek istiyorum. Her transfer sonuçlanacak diye bir şey yok. Transferler görüşmelerle başlar ve yürütülür. Ve sonuna varılabilir, varılamayabilir de. Yani bir transfer görüşmesi yapmak demek bunun olacağı anlamına, bitmesi gerekeceği anlamına gelmez. Sonuç itibariyle biz gerekli teknik kadromuzun arzu ettiği isimler üzerinde kendileri görüşmelerini yapıyorlar. Ama sonuç alamadıklarımız da oluyor. İnşallah alacaklarımız da olacaktır. Daha sezon ve transfer sezonu bitmedi. Bittiği gün belki sürprizlerimiz olabilir.
Ben de oradan bilgi vereyim. Devre arası transferi hem zordur hem de dikkatli olmayı gerektirir. Yani tehlikelidir. O yüzden geçen sene biz bununla ilgili bir sıkıntı yaşadık. Sezon başında yapmış olduğumuz transferlerde çok ciddi bir isabet kaydettik. Hemen hemen 4'te 4 gibi bir isabet. Ama ikinci yarıda yaptığımız transferlerde sıkıntı yaşadık. Verimli olmadı. O yüzden bu sene ondan da ders aldık. Sadece ihtiyacımız olan mevkiye nokta atışı yapmak istiyoruz. O yüzden de ihtiyacımız olan mevkiyi de belirttik. Yani stopere özellikle bir transfer yapmayı düşünüyoruz. Ama bu şu demek değildir. Yani çok uygun koşullarda şartlar elverişli olduğu takdirde de size böyle bir teklif gelirse bunu değerlendirmeyeceksiniz demek değildir. Bunlarla ilgili görüşmeler de yapabilirsiniz ki Bu Loderio olayı biraz bununla ilgili bir transfer görüşmesiydi. Yani geleceğe en azından genç bir yetenek belirli bir süre Türkiye'de oynayıp ondan sonra transferini düşünebileceğimiz bir düşünceden çıktı ortaya. Ama kulübü geçen hafta ilginç olaylar yaşadı. Seedorf'un gitmesi onlarda bir sıkıntı yarattı. Taraftarlara özellikle çok tepki gösterdiler. Bir oyuncularını daha kaybettiler. Onun üzerine de Loderio da orada Türkiye'de nasıl Oğuzhan Beşiktaş için çok önemliyse onlar için de Loderio öyle önemli bir oyuncusu. Onu kaybetmeyi başkanları yani söz verdiği halde göze alamadı ve beklemeye geçtiler. Ama bizim tabii ki yine önceliğimiz dediğimiz gibi sadece transfer yapmış olmak için transfer yapmak değil. Kamuoyunda biraz maalesef şimdi medyada da bu konuda bazı sıkıntılar yaşıyoruz. Bazı farklı açıklamalar, demeçler peşi sıra geliyor. Bunlar da insanların aklını karıştırıyor bizim camiayı özellikle. O yüzden burada da özellikle bunu belirtmek istedim. Yani kimsenin aklı karışmasın. Şu andaki düşüncemiz stoperle ilgili aynı şekilde devam ediyor. Şartlar uygun olursa teknik ekibin özellikle istediği bir stoperi almayı düşünüyoruz. Ama süremiz var. Ama bundan da vazgeçebilirler. Yani bugünkü maçı göreceğiz. Çünkü orada mesela bugün Necip'i oynatacak hoca sahada. Bakarsınız şartlar farklı gelişebilir. O yüzden şu andaki düşüncemiz budur.